Selamünaleyküm. Ben Türkan Selsebil Aslan. Mektep Anadolu Kurumu'nda 4B sınıfının hocasıyım. Elhamdülillah. Sizlere bugün inşallah Ramazan ile alakalı, oruç ile alakalı bir slide gösterisi hazırladım. İnşallah verimli olur, faydalı olur. Oruçluyum, mutluyum, huzurluyum ile başlayalım. Ve orucun ne olduğunu çok kısa bir şekilde hatırlayalım inşallah. Oruç dediğimiz zaman aklımıza ilk önce bir şeyler yememek, içmemek geliyor. Yani ağzımıza hakim olmamız geliyor. Ama bu sadece küçük bir alanı kapsıyor. Bilmemiz gereken bir şey var ki oruç ile sadece onu değil, gözlerimizi, kulaklarımızı, dilimizi, ağzımızı, ellerimizi, ayaklarımızı, tüm azalarımızı kontrol etmemiz gerekiyor ve onlara hakim olmamız gerekiyor. Peki ne demek oluyor şimdi bu? Gözlerimizi harama bakmaktan koruyacağız. Dilimizi kötü söz söylemekten, yalan söylemekten, gıybet etmekten, iftira etmekten gibi kötü şeylerden koruyarak, kulaklarımızı kötü şeyler duymaktan koruyarak, ellerimizi kötüye meyletmemeleri için onlara hakim olmak, kötü şeyler yapmamak o ellerle, ayaklarımızla yine aynı şekilde kötü yerlere gitmemek. Biz tüm bu bedenimize ve nefsimize hakim olma işini inşallah bu Ramazan'da öğrenmiş olacağız. Tüm bu yaklaşık 30 gün boyunca. Ama peki bunu sadece Ramazan'da mı yapacağız? Hayır tabii ki. Ramazan'da bunun o antrenmanını yapmış olacağız inşallah ve bu antrenmanda elde etmiş olduğumuz o kaslarımız deriz ya hani sporda, onun vermiş olduğu verim ile de geriye kalan 11 ayımızı inşallah güzel bir şekilde kendimize hakim olacak şekilde geçireceğiz ve tekrardan sanki böyle yavaş yavaş zayıfladığımız noktada tekrardan bir sonraki Ramazan'la buluşup tekrar bu kendimize hakim olma antrenmanını bir dahaki Ramazan'da devam ettireceğiz. Güzel kardeşlerim. Şimdi ben size bir metot göstermek istiyorum. Bir materyal göstermek istiyorum. Bu materyali benim çok sevdiğim bir arkadaşım var. İsmi Burçin Uludağ. Kendisi bunu yıllar önce hazırlamıştı. Benim çok hoşuma gitmişti. İnşallah kendim için bu kitaptan, bunun adı Lapbook, bu kitaptan yapmak istiyorum. Tabii ki bunu sadece Ramazan için değil, diğer başka alanlar için de kullanabiliriz. Örneğin namaz için, zekat için, hac için gibi konularda da çok güzel olur. Çok verimli olur inşallah. Bu kardeşimiz dediğim gibi bunu çok güzel hazırlamış. Ben de bu materyali sizinle paylaşmak istedim. Hem siz değerli öğrencilerimiz bunu evde kendiniz yapabilirsiniz veya eğitmenlerimiz. Çok faydalı olacağını düşünüyorum inşallah. Ve her sene tekrardan mesela Ramazan gelmeden önce bu kitapçığı açtığımız zaman tekrardan bilgilerimizi tazelemiş olacağız inşallah. Bakalım benim o güzel arkadaşım neler hazırlamış. Bu kitapçığı böyle açtığınız zaman farklı farklı şekillerde kutucuklar hazırlamış ve bu kutucukların içine de bilgiler yerleştirmiş. Bakın mesela açtığımız zaman kitabı orada imsak nedir, iftar nedir, sahur nedir, fitre, kaza, fidye, bunlar belirli kavramlar ve genelde nerede kullanıyoruz, hangi ibadetlerimizde, Ramazan'da kullanıyoruz. Ve o kardeşimiz de sonra bu kutucukları açtığı zaman bize bu soruların cevapları içeriğinde verilmiş oluyor. Örneğin gördüğünüz gibi sahur ne demektir? Bu kutucuğu açtığı zaman içinde okuyabiliyoruz. Burada da yine fitre konusu var. Böyle ben size kısa kısa göstermiş olayım inşallah. Bir fikir olsun. Sizler de evlerinizde yapın. Bakın burada farklı bir kutucuk şekli var. Burada aşağı kısmında açılan bir çiçek deseni var. Tabii ki unutmayalım ki bu güzel davranışlarımız sadece Ramazan ayını kapsamıyor. Tüm aylara yaymış olacağız bu güzel davranışlarımızı, yardımımızı, nezaketimizi, Kur'an-ı Kerim okumamızı. Şimdi birazdan o konuya da değineceğim inşallah. Bakın kitabın bir başka bölümünü açtığımız zaman yine farklı farklı şekillerle bilgi kutucukları bizleri karşılıyor. Burada da iftar duası, teravih namazı ile alakalı bilgiler. Bakın açılınca çiçek desenli bir model karşımıza çıkıyor. Ve burada da yine bir farklı etkinlik. Ne diyor? Şu kutucuklara birazcık daha detaylı bakalım inşallah. Niçin oruç tutarız? Yüce Rabbimizin rızasını kazanmak için. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse inanarak ve karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek oruç tutarsa onun geçmiş günahları bağışlanır buyurarak bizlere müjde vermiştir. Oruç sağlığımız açısından bir takım fayda sağlar.
Sahip olduğumuz nimetlerin farkına vardırır. Oruçlu kişi Allah'ın rızasını kazanmak için açlık ve susuzluğa dayanır ve böylece sabretmeyi öğrenir. Oruçlu olduğumuz zaman kötü ve çirkin davranışlardan uzak dururuz ve böylelikle güzel ahlak sahibi oluruz. İnşallah ve dediğim gibi sadece oruca mahsus bir davranış ve ahlak biçimi değil bu. Biz Müslüman olarak tüm yılımızı, tüm günlerimizi kapsayan bir şey. Oruçluyken nelere dikkat etmemiz gerekir? Hangi davranışları ön plana getirmemiz gerekir tabii ki? Güler yüzlü olacağız. Hani sadaka dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen şey maddi olarak para vermek geliyor ya. Sadaka sadece bunu kapsamıyor. Sadaka tüm bizim iyiliklerimizi kapsıyor ve bunun içinde de sadece bir güler yüz, karşı tarafa böyle bir tebessüm etmemiz, bir güler yüz göstermemiz bile bizim için bir sadaka demektir. Öfkelendiğimiz zaman da karşı tarafı kırmayacağız, öfkemizi yutacağız inşallah. Kur'an okumak. Evet, çok güzel bir konuya değindik. Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'in indiği ay ve kesin siz de bunu fark etmişsinizdir. Büyükleriniz, aileleriniz en çok Kur'an-ı Kerim'i bu ayda okurlar. Tabii ki çok güzel bir davranış elhamdülillah. Ama burada size mutlaka size vermek istediğim bir ne diyeyim size, bir nasihat olsun. Lütfen ve lütfen Kur'an-ı Kerim'i sadece Ramazan ayında okunacak bir kitap olarak görmemeniz gerekiyor. Ben biliyorum sizler elhamdülillah bizim camilerimize geliyorsunuz. O kadar değerli vaktinizi bu değerli kitabı okuyup öğrenmek için harcıyorsunuz. Elhamdülillah hepinizle çok gurur duyuyorum. Ve bunu okumayı öğrendikten sonra da her gün okuyacağız inşallah. Bakın bu resim benim çok hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi Facebook, Instagram ve WhatsApp resimleri var. Ve altında da en son o kişi ne zaman WhatsApp'a, Facebook'a girmiş şeklinde gösteriyor. Yani her gün giriyor, hatta sürekli gün içinde birkaç defa orada zamanını geçiriyor. Ama Kur'an-ı Kerim var görüyorsunuz alt kısımda. En son Kur'an-ı Kerim'i ne zaman görmüş, ne zaman okumuş? Geçen Ramazan. Yani Ramazan ayı boyunca okuyor ve daha sonraki aylarda maalesef ne yapıyor? Okumuyor, raflara koyuyor. Tabii ki Kur'an-ı Kerim orada kalıyor. Ama Kur'an-ı Kerim bunun için mi indi? Hayır tabii ki. Kur'an-ı Kerim bizim hayat kitabımız ve bizim yol göstericimiz. Yani Wegweiser. O zaman bana eğer yolumu gösterecekse sadece Ramazan'da değil, tüm sene boyunca bana yolumu gösterecek. O yüzden benim güzel öğrencilerim ne yapacağız?
Kur'an-ı Kerim'i her gün okumak için gayret göstereceğiz. Hayat kitabımızı raflara değil, gönüllerimize yerleştireceğiz. Ve burada size yine bir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o çok güzel dualarından bir tanesini söylemek istiyorum. O diyor ki Rabbim Kur'an'ı kalbimin baharı kıl diyor. Ve ben de bu duayı yapıyorum. Sizler de inşallah bu duayı sık sık tekrar edin. Allah'ım Kur'an'ı kalbimin baharı kıl. O bahar demek biliyorsunuz çiçekler demek, mutluluk demek, sevinç demek. O yüzden bizim kalplerimizde o baharla coşsun, o güzelliklerle, tabii ki bu güzellikleri de Kur'an-ı Kerim'den almış olacağız. Buraya da kısaca değinmiş olduktan sonra tabii ki güzel davranışlarda bulunacağız Ramazan'da. İnsanları iftara davet edeceğiz, ikramlarda bulunacağız. Kitabın belirli kısımlarında da böyle bulmacalar var. Tabii ki siz istediğiniz şekilde o kitabı dizayn edebilirsiniz. Farklı metotlar içine yerleştirebilirsiniz. Ve yavaş yavaş kitabımızın sonuna geliyoruz ve kitabımızı kapatıyoruz. Böyle bir güzel bir metottu. Sizlerle paylaşmak istedim. Rabbim inşallah bu güzel Ramazan'ı en güzel şekilde geçirmemizi bizlere nasibi müyesser eylesin. Sizler de ne kadar tutabilirseniz o kadar tutun. Yavaş yavaş çoğaltmaya başlayın. Malum şu an evlerdeyiz. Hani okullar açılmadı. Elinizden geldiğince tutmaya çalışın ve bunu başarabileceğinize inanıyorum inşallah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun güzel öğrencilerim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Fi emanillah.